Ne konuşuyorum? Herkes dinliyor. Bana yaklaşın.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldin
Aleyküm selam aga.
Aleykümselam.
Terminator.
Dur burada biri var. Allah'ım çatıştım burada.
Şey, koalisyon yap. Bu taraftan tamam gidiyorum.
<laughs> Bahadır ya.
Ben iki kişiyim.
Ben
<laughs>
Araba.
şey dedim. Ben seni korurum.
Bahadır önünde.
Ulan kaçırdım ya. Durdular durdular.
Ben de kendimi koruyamadım.
Nerede lan o?
Ulan random sıktım ha.
Yatmış mı o ya?
Bahadır baginin oraya bomba at.
Lan yok, bombam yok.
Önümüzde.
Enemi var mı bir ya?
Ama o attı.
Burada.
Marked a location.
Ay bunu da aldılar. Gelin gelin.
Onu beni düşürenler aldı.
Sen de mi düştün?
Oğlum
Dur dur.
Sola açılıyor.
Numara düştünüz mü?
İyice solluyor. İyice solladı. Şurada.
3 numara koruyamadı ki beni.
Watch out!
<laughs> Numara koruyamadım şunu.
Bahadır sana geleyim mi?
Gel.
Oğlum bunlar sisin içine niye sıkıyor ya?
Yavaş hayvan yavaş. Yeni bastım o kiti ben. Aha solda.
Ay gel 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 gel. Gel böyle gel.
Ya lan kıpırdamasana ya.
Burada, ha, burada dur, burada dur. Buradan vuramadım.
3 numara beni koruyamadı abi.
<clears throat> Tam S.
Bak adam orada içeri geliyor.
Gördüm gördüm.
Adaş.
Önce basalım.
Solundaki taştı adaş. He, o da oradaydı. Ya bak bu ne kanı ben düşürdüm.
Ağacı baydım.
Marked a location.
Hay ananı.
Aa, ona bot atıyor.
Arkamız var arkamız. Geldi.
Bunlar arkayı görmedin mi?
Dur.
Adam ışınlanıyor.
Çok az canı.
Marked a location.
Kalkmam lazım.
Bahadır arkanı dönsene.
Hüseyin nerede? Oğlum sen beni mi izliyorsun? Baksana kimi izliyorsun?
Ağaçtakine gidiyor. Bak ağaçta baygın var.
Nerede lan bu adam?
Marked a location.
Bak bak baydım mı? Bitirdim onu, bırak.
Ağacı tara ağacı. Mermim kalmadı.
<laughs>
556'm yok.
Şerefsiz.
Arap. Arap.
Ben görmüyorum ki şunu.
Lan 556'm yok.
Kim lan hile?
Oğlum dur.
Lan adı ne diyor?
Helal be.
Bitti. Helal Bahadır vallahi. Harikaydın. Gel bak burada 556 556 var.
Hile varmış Bahadır. Öyle diyorlar.
Ya botlar ölmüştür hile diyordur ya.
<laughs> X bıraktım buraya. Bunlardan komp alayım ya.
Ne oldu?
Küfür etmiyor. Eyvallah. Eyvallah.
Bende hiç kit yokmuş ya.
Ne yokmuş?
Bende 3 tane var. Vereyim birini.
Bizimkiler halleder ya şimdi.
Al.
Bende 4 tane var. Al ben vereyim.
Al attım. Attım attım bir tane.
Bende bir tane var. Fark etmez yani.
Sen de bir tane ver.
Çok da şey yapmana gerek yok.
Bende hiç
Nasıl can basmadığı
Benden
enerji yok.
için ki.
de alayım.
3 numara beni koruyamadı.
Al.
Nasıl bir kolsuzsun sen ya?
3 numarayla takılma bir daha sen. 3x var bak burada
I got
Kit bırak sen de bir tane.
istiyorsan.
supplies.
Bak şimdi bırakacak ben.
Bıraktım bırak.
Aa fişek fişek burada yanımızda.
Atıyorum.
Han lan.
Nerede ya?
Tepede bak. Lan önümüzde iniyor.
Ana harbiden lan.
Ben hala görmüyorum.
95 tarafında.
Adam buraya önüme yattı lan.
Burada da kaya dibinde çıktı adam.
Aha.
Watch out.
Burada yatıyor yatıyor şurada. Şarjör değiştirecek şimdi.
Dur şeyini alayım da.
Ya ben alacağım.
Ay Bahadır'mış o.
Lan öbür adam kafamı karıştırdı. Şuradaki adamı vurdum.
Evet. Şeyden de geldi bir susturucu.
Diğer adam nerede?
Karşıda susturuculu var. Bu taraf herhalde.
Marked a location.
Böyle bir açığa çıktım bak. Abi loot atmam lazım benim. Nerede Hüseyin vurduğun adamı?
Burada burada.
Sushi.
Fırına. 40'a 60 mermim kaldı.
Hüseyin bak şurada, bunlar dinlemiyor beni zaten.
Marked a location.
Hmm.
Bu evde pusmuş şu cama. Soldaki cam var ya.
Ha evde.
Hı hı.
Uf harekete bak. <laughs>
Bir de
Şu 3 numaranın sesini kapatayım ben bir.
Ya manyak ya.
Hmm.
Buraya köşeye ne yapıyorsun sen burada arkadaşım ya?
Hmm.
Neydi onun adı? Yelloz muydu?
Marked a location.
Buradakini aldın değil mi?
Buradaki benim yanımda şu an.
Aa, bu değil o.
Hı.
Hüseyin kalk oradan, kalk şu evde. Dur bir bomba atayım. Ay dışarı gitti bombam. Ne?
Bomba yok mu?
Allah. Lan. Senin ağzını tüküreyim ben. Ha, sıçtın. Sıçtın oğlum sen. Ha. Ha. Öyle böyle
Bir de abimi mi çağırayım?
Abilerimi çağırdım.
Gel.
Eve girelim ya. Yol ortasında olmaz.
Gel gel gel. Lan kapıyı kapatıyordum. Kapıyı açtım. Sen kapıyı kapatsana.
Aha gördüm aşağıda.
Marked a location.
<laughs> Lan.
<laughs>
Aha hile.
Lan beni vuruyor adam.
Hile. Bu hile.
Adam beni nasıl vurdu lan? Hile dediği oydu demek ki.
Evet.
Değil mi?
Aa gördüm.
Oo bu taşa geçti.
Marked a
Canı yok.
Yapıyorsun.
location.
Canı yok.
Gördüm. Bayıldı ya o.
Yok yok, ben deniz kıyısını bayılttım.
Bayılmadı o.
Ha, tamam.
Adaş tam karşı kaya.
Bitti mi?
Yapıyorsun lan bu sporu.
Yok.
Kaya bitti mi?
Son iki. Bitti onlar, bitti. Hile dedikleri bu herhalde.
Allah'ın izniyle SKS'yi boşuna almıyoruz adaş.
Hileyi nasıl gördüm ama.
Kral.
Hile olan bunlar da herhalde.
Bilek eksi kardeşim, ne hilesi?
Hile hileyi fark etti, gördünüz değil mi? Bende de var ya.
Ne hilesi, bilek eksi.
Hangarın içini mi tutsak acaba?
Şimdi bu Türkler hangardan sürüne sürüne anca gelirler.
Zaten bence hangarda vardır zaten. Ama yemedi.
At bir bomba bas içeriye. Müptezeller yatıyordur.
Burada yoklar lan bunlar.
Evet.
O zaman artık siz hangardasınız, onlar yoksa.
O zaman şuradaki
Marked a location.
tamam.
Bombadan başka bir şey almıyor zaten. Bizim 4 numara 5 tane bomba alıyor.
Bahadır o tarafa bomba attım lan.
Ses aldım ben sanki. Efendim?
Bahadır çekil. Sedat Peker'den 10 bin lira aylık alan milletvekili kimmiş? Ha burada. Ha burada. Aşağıda ya. Bu tek ama bir taneydi.
Ben dedim ama ses aldım.
Yok kayanın denizdeydi ya.
Da diye direkt öldüm. Da diye.
Aynen.